Evet, herkese merhaba. Ben Erhan Sefer. Yine bir mutlu, memnun müşterimiz daha. Hayırlı olsun çok kısa bir şekilde.
Teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz? Memnun musunuz? Değil misiniz? Süreç nasıl oldu? Çok kısa böyle sizden bir iki cümle istiyorum.
Biz bayramda geldik buraya. Bayramın ikinci günü aslında ev bakmaya geldik. Amacımız böyle hani ev bakıp gitmekti ama Ekşioğlu İnşaat'la tanıştık. Ali Bey bize bilgilendirdi, yönlendirdi. Çok güzel kahvemizi içip sohbet edip evleri, projeleri dinledik. Sonra da ev ziyareti yaparak evleri gezme fırsatımız oldu. Bir saat içerisinde karar verdik ve evimizi aldık. Çok mutluyuz. Bugün de buraya eşya bakmaya geldik. Ne yapabiliriz, evi nasıl güzelleştiririz diye baktık. Çok teşekkür ederiz. Ekşioğlu firması her zaman tercih edilebilecek ve çok keyifli bir firma. Güler yüzlü karşılanıyorsunuz. İnsanlar sizinle ilgileniyor. Empatik insanlar diyebilirim. Ali Bey de çok dediğim gibi yardımcı oldu Erhan Bey. Erhan Bey siz de çok yardımcı oldunuz. Fiyatlandırmada özellikle Erhan Bey çok yardımcı oldu.
Ne demek, her zaman.
Onun için tercih etmenizi, en azından bir gezmenizi öneriyorum. Herkese bilgi vermek istedim ben de. Duygularım böyle.
Alakanıza çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi günlerde kullanın inşallah.
Çok mersi. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere. Herkesi Karasu'ya bekliyoruz.